Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sıcaklığın dağılışında etkili olan faktörler üzerine durmuştuk. Bu dersimizde de izoterm haritalar üzerinde duracağız ve ayrıca sıcaklık konusunu tekrar etme amaçlı bazı etkinlikler yapacağız. Yeryüzünde sıcaklığın dağılışını gösterebilmek için bir takım haritalardan yararlanılır. Bu haritalar genelde izoterm haritalardır. Peki izoterm ne demektir? Buradan başlayalım. İzoterm kelime anlamı itibariyle eş sıcaklık demektir. Dolayısıyla yeryüzünde sıcaklığın dağılışını gösterebilmek için aynı sıcaklığa sahip olan noktalar birleştirilerek izoterm eğrileri oluşturulur. Ve izoterm eğrileriyle çizilen haritalarda izoterm haritalar denir. Ve izoterm haritaları genel itibariyle gerçek izoterm haritaları ve indirgenmiş izoterm haritaları olarak ikiye ayrılır. Yeryüzünde sıcaklık dağılışı gösterilirken genelde 3 farklı izoterm haritası kullanılır. Bunlardan bir tanesi yıllık sıcaklık haritası, bir diğeri Temmuz ayı haritası, bir diğeri ise Ocak ayı haritasıdır. İzoterm haritalar üzerinde biraz daha detaylı duracak olursak, gerçek izoterm haritaları ölçülebilen sıcaklıklara göre, yani gerçek sıcaklıklara göre hazırlanan haritalardır. Ve izoterm haritalarında dikkatimizi çeken önemli bir kavram ise sıcaklık adacığıdır. Nedir sıcaklık adacığı? Sıcaklık adacığı izoterm haritalarında sıcaklığın düzenli bir şekilde artma ya da azalma eğiliminin görülmediği yerlerde, yani çevresine göre daha sıcak ya da daha soğuk sıcaklık değerlerinin bulunduğu yerlerde izoterm eğrileri kapalı eğriler oluşturur. İşte bu kapalı eğrilere biz sıcaklık adacığı ismi veriyoruz. Ve izoterm haritalarında iki türlü sıcaklık adacığı vardır. Bunlardan bir tanesi düşük sıcaklık adacığı, bir diğeri ise yüksek sıcaklık adacığıdır. Düşük sıcaklık adacığı eğer izoterm haritasında sıcaklık adacığının bulunduğu alanda sıcaklık değerleri dıştan içe doğru azalıyorsa burası düşük sıcaklık adacığını göstermektedir. Yani burası çevresine göre daha soğuk bir yerdir. Ve genel itibariyle dünya üzerinde bu tür yerlere yüksek yerleri, tepelik yerleri örnek verebiliriz. Yüksek sıcaklık adacığı ise sıcaklık adacığında sıcaklık değerleri dıştan içe doğru artıyorsa burası çevresine göre daha sıcak bir yerdir ve burası yüksek sıcaklık adacığıdır. Yüksek sıcaklık adacığına da çevresine göre daha alçak yerleri, çukur yerleri örnek verebiliriz. Bir diğer izoterm haritaları ise indirgenmiş izoterm haritalarıdır. İndirgenmiş izoterm haritaları indirgenmiş sıcaklık değerlerine göre hazırlanan haritalardır. Peki indirgenmiş sıcaklık nedir? İndirgenmiş sıcaklık bir yerin yüksekliği yok kabul edilerek, yani o merkez deniz seviyesinde olduğu düşünülerek hesaplanan sıcaklığına indirgenmiş sıcaklık denir.
Ve bu şekilde indirgenmiş sıcaklıkların dikkate alınarak hazırlanan haritalara biz indirgenmiş izoterm haritaları diyoruz. Dolayısıyla indirgenmiş izoterm haritalarında her yer deniz seviyesinde olduğu kabul edildiği için bu nedenle indirgenmiş izoterm haritalarında sıcaklık dağılışı üzerinde yükselti faktörünün etkisi olmaz. Bundan dolayı indirgenmiş izoterm haritalarında daha çok enlem, karasallık, denizellik gibi faktörler daha belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Peki indirgenmiş sıcaklık hesaplanmasında hangi kural dikkate alınmaktadır? Yükselti sıcaklık konusu üzerinde anlattığımız üzere yeryüzünde yerden yukarı doğru çıkıldıkça sıcaklık her 200 metrede bir derece azalırken yukarıdan aşağı doğru inildikçe her 200 metrede bir derece artmaktadır. İşte indirgenmiş sıcaklıklar bu kurala göre hesaplanan sıcaklıklardır. Ve bunu formülize ettiğimizde indirgenmiş sıcaklığı hesaplayabilmek için öncelikli olarak indirgenmiş sıcaklığı hesaplanacak merkezin yüksekliğini 200'e böleriz ve çıkan sonucu da gerçek sıcaklığa eklediğimizde indirgenmiş sıcaklığı bu şekilde hesaplamış oluruz. Burada bir takım örnekler var. Bu örnekleri beraber çözecek olursak. Burada K, L, M merkezleri verilmiş. Bu merkezlerin gerçek sıcaklık değerleri verilmiş, yükselti değerleri verilmiş ve bizden bu merkezlerin indirgenmiş sıcaklık değerleri isteniyor. Yapacağımız işlem çok basit. Öncelikli olarak bu merkezlerin sahip olduğu yüksekliği formülde olduğu üzere 200'e böleceğiz. Örneğin K merkezinin yüksekliği 600 metre. 600 metreyi biz 200'e böldüğümüzde sonuç 3 çıkacaktır. Çıkan sonucu biz 15 derece olan gerçek sıcaklığa eklediğimizde K merkezinin indirgenmiş sıcaklığının 18 derece olduğunu bulmuş oluruz. L merkezinin indirgenmiş sıcaklığını hesaplamak istediğimizde öncelikli olarak L merkezinin yüksekliğini yani 900 metreyi 200'e bölüyoruz. Ve çıkan sonucu yani 4,5'u biz L merkezinin gerçek sıcaklığını eklediğimizde L merkezinin indirgenmiş sıcaklığının 16,5 derece olduğunu bulmuş oluyoruz. M merkezinin yüksekliği 1200 metre. M merkezinin indirgenmiş sıcaklığını hesapladığımızda da yine 1200 metreyi öncelikli olarak 200'e bölüyoruz. Ve çıkan 6'yı M merkezinin gerçek sıcaklığı olan 9'a eklediğimizde M merkezinin indirgenmiş sıcaklığının 15 derece olduğunu bulmuş oluyoruz. Burada şöyle bir özelliğe dikkat etmekte fayda var. Bir merkezin yüksekliği ne kadar az ise indirgenmiş sıcaklığı ile gerçek sıcaklığı arasındaki fark o kadar azdır. Örneğin burada merkezlerin yükseltilerine baktığımızda yükseltisi en az olan merkez K merkezi ve K merkezinin indirgenmiş sıcaklığı ile gerçek sıcaklığı arasındaki fark 3 derece. L merkezinde yükselti 900 metre olduğu için yani L merkezinin yüksekliği biraz daha fazla olduğu için bu fark 4,5 dereceye çıkıyor.
M merkezinin ise yükseltisinin en fazla olmasına bağlı olarak M merkezinin indirgenmiş sıcaklığıyla gerçek sıcaklığı arasındaki fark 6 dereceye çıkmış oluyor. Dolayısıyla baktığımızda yükseltisi en az olan K merkezinin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark da en az ki 3 derece. Yükseltisi en fazla olan M merkezinin ise gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark en fazla, bu da 6 derece olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki biz bir merkezin indirgenmiş sıcaklığı ile gerçek sıcaklığı arasındaki farka bakarak bu şekilde farklı merkezleri kıyasladığımızda bu merkezlerin birbirine göre yükseltilerini belirleyebiliriz. Şimdi de dünya üzerindeki sıcaklık dağılışını göstermek için kullanılan dünya yıllık izoterm haritası üzerinde duralım. Dünya yıllık ortalama sıcaklık dağılışı, yani dünya yıllık ortalama izoterm haritası yıllık ortalama sıcaklık değerlerine göre hazırlanan bir haritadır. Ve bu haritaya baktığımızda genel itibariyle enlem sıcaklık ilişkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe genel olarak sıcaklığın azaldığını görüyoruz. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi burada enlem faktörünün etkisi ortaya çıkmaktadır. Bunun yanında kuzey yarımkürede karaların oranının güney yarımküreye göre daha fazla olmasına bağlı olarak kuzey yarımkürede sıcaklık değerlerinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani genel itibariyle kuzey yarımkürenin yıllık ortalama sıcaklığı güney yarımküreye göre daha fazladır. Ve bunun temel sebebi de kuzey yarımkürede karaların kapladığı alanın güney yarımküreye göre daha fazla olmasıdır. Ayrıca yine aynı özelliğe bağlı olarak, yani kuzey yarımkürede karaların kapladığı alan güney yarımküreye göre daha fazla olduğu için kuzey yarımkürede sıcaklık farklarının güney yarımküreye göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Örneğin burada kuzey yarımkürede en yüksek sıcaklık değerlerinin 30 derece civarında olduğunu görüyoruz. En düşük sıcaklıkların ise -10 dereceye kadar düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla kuzey yarımkürede en düşük ve en yüksek sıcaklıklar arasındaki farkın 40 dereceye kadar çıktığını görüyoruz. Ancak güney yarımkürede en yüksek izoterm eğrisi 25 derece, en düşük izoterm eğrisi 0 derece olduğu için genel olarak güney yarımkürede en yüksek ve en düşük sıcaklıklar arasındaki farkın 25 derece civarında olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla kuzey yarımküredeki sıcaklık farklarının güney yarımküreye göre daha fazla olması, kuzey yarımkürede karaların daha fazla yer kaplamasından kaynaklanan bir durumdur. Burada üzerinde duracağımız bir diğer kavram ise termik ekvatordur. Termik ekvator, dünya üzerinde meridyenlerin en sıcak noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğriye biz termik ekvator diyoruz. Ve baktığımızda termik ekvatorun yer ekvatoru ile çakışmadığını, termik ekvatorun kuzey-güney yönünde sapmalar yaptığını görüyoruz. Bunun en önemli sebebi ise sıcaklığın yeryüzünde bir enlem boyunca düzenli dağılmaması, yani düzensiz dağılış göstermesidir. Ve bunda etkili olan en önemli faktör ise yeryüzünde kara ve denizlerin düzensiz dağılması ve aynı zamanda okyanus akıntılarıdır.
Bu iki faktöre bağlı olarak yeryüzünde sıcaklıkların düzensiz dağılış göstermesi ve meridyenlerin en sıcak noktalarının farklı yerlerden geçmesi termik ekvator ile yer ekvatorunun çakışmamasına neden olmaktadır. Üzerinde duracağımız bir diğer sıcaklık dağılış haritası ise Dünya Ocak ayı ortalama sıcaklık dağılış haritasıdır. Bu haritaya baktığımızda en soğuk yerlerin kuzey yarımkürede olduğunu, en sıcak yerlerin ise güney yarımkürede olduğunu görüyoruz. Bu durumun sebebi yaşanan mevsim farkıdır. Yani Ocak ayında kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşandığından dolayı en düşük sıcaklıkları biz kuzey yarımkürede görüyoruz. Güney yarımkürede ise aynı anda yaz mevsiminin yaşanması en yüksek sıcaklıkların Ocak ayında güney yarımkürede görülmesine neden olmaktadır. Ve kuzey yarımküreye baktığımızda en düşük sıcaklıkların Kanada'nın kuzeyi, özellikle Sibirya ve Grönland'ın kuzey kıyılarında karşımıza çıktığını görüyoruz. Özellikle en düşük sıcaklık olarak eksi 40 derece sıcaklığıyla kuzey yarımkürenin en soğuk yerinin Ocak ayında Sibirya çevresi olduğunu görmüş oluyoruz. Peki burada Kuzey Kutbu'nun biraz daha güneyinde yer almasına rağmen Sibirya'nın Kuzey Kutbu'ndan daha soğuk olmasını ne ile açıklayabiliriz? Bu da karasallık ile açıklanacak bir durumdur. Çünkü Sibirya'nın karasal özellikler göstermesi ve karasal yerlerin daha fazla soğuması dolayısıyla daha çok denizlerle çevrili olan Kuzey Kutbu'na göre Sibirya'nın daha fazla soğumasına neden olmuştur. Burada dikkatimizi çeken bir diğer özellik ise Kuzey Yarımküre'de karalar üzerinde izoterm eğrilerinin genel olarak güneye doğru yani ekvatora doğru kıvrım yaparken denizler üzerinde ise genel olarak kuzeye doğru yani kuzey kutbuna doğru kıvrım yaptığını görmekteyiz. Bu durumun sebebi ise yine aynı anda Ocak ayında karasallık ve denizelliğe bağlı olarak karaların daha fazla soğuması ve denizlerin karalar kadar soğumamasıdır. Karalar fazla soğuduğu için ve soğuk yerlerde de izotermler genel itibariyle ekvatora doğru kıvrım yaptığı için bu nedenle Kuzey Amerika kıtasında, Avrupa ve Asya kıtalarında izoterm eğrileri ekvatora doğru kıvrım yapmaktadırlar. Ancak okyanuslarda ve denizlerde ise izoterm eğrileri kuzey kutbuna doğru kıvrım yapmaktadırlar. Özellikle burada Atlas Okyanusu'nda kuzey kutbuna doğru olan kıvrımın çok belirgin bir şekilde karşımıza çıkmasının temel sebebi ise burada Gulf Stream sıcak su akıntısının etkili olmasıdır. Yani okyanus akıntılarının etkili olduğu yerlerde denizler üzerine izotermler daha belirgin kıvrımlar yapabilmektedirler. Burada dikkatimizi çeken bir diğer nokta ise Kuzey Amerika kıtası ile Asya kıtasını kıyasladığımızda Asya kıtasında izoterm eğrilerinin Kuzey Amerika kıtasına göre ekvatora doğru daha fazla kıvrım yaptığını, yani daha güneye doğru kıvrım yaptığını görmekteyiz. Bunun sebebine bakacak olursak bu da Asya kıtasının daha büyük bir kıta olmasına bağlı olarak Asya kıtasının Kuzey Amerika kıtasına göre karasallık şiddetinin daha fazla olması ve buna bağlı olarak da Asya kıtasının Kuzey Amerika kıtasına göre daha fazla soğumuş olmasıdır. Evet, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi Güney Yarımküre'de yaz mevsiminin yaşanmasına bağlı olarak en yüksek sıcaklıklar Güney Yarımküre'de görülmektedir. Özellikle Güney Amerika'nın iç kesimleri, Güney Afrika'nın iç kesimleri ve Avustralya'nın iç kesimlerinde 30 derece sıcaklıkları görmüş oluyoruz. Üzerine duracağımız bir diğer sıcaklık dağılışı haritası ise Dünya Temmuz ayı ortalama sıcaklık dağılışı haritasıdır. Temmuz ayında genel itibariyle Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi, Güney Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanmaktadır. Ve buna bağlı olarak da Temmuz ayı haritasında en yüksek sıcaklıklar Kuzey Yarımküre'de görülmektedir. Ve bunun sebebi de Kuzey Yarımküre'de biraz önce de ifade ettiğimiz gibi yaz mevsiminin yaşanmasıdır. Güney Yarımküre'de bu ayda kış mevsiminin yaşanması en düşük sıcaklıkların Güney Yarımküre'de görülmesine neden olmaktadır. Kuzey Yarımküre'de en yüksek sıcaklıklara baktığımızda özellikle Meksika çölü, Sahra çölü, Arabistan çölü ve Orta Asya çölleri üzerinde en yüksek sıcaklık değerlerinin oluştuğunu görüyoruz. Bunun sebebi ise buraların çöl olması itibariyle, yani buralarda nemin daha az olması, buralarda ısınmanın daha fazla olmasına neden olmaktadır. Ve yine Güney Yarımküre'de kış mevsiminin yaşanması özellikle Antarktika çevresinde en düşük sıcaklıkların görülmesine neden olmaktadır. Buraya kadar üzerinde durduğumuz gerek dünya yıllık ortalama izoterm haritası, gerekse Ocak ayı izoterm haritası, gerekse Temmuz ayı izoterm haritalarının üçüne de baktığımızda bu üç haritada da Kuzey Yarımküre'de izoterm eğrilerinin Güney Yarımküre'ye göre daha düzensiz uzanış gösterdiğini, yani izotermlerin bir enlem boyunca daha fazla sapmaya uğradıklarını görmekteyiz. Güney Yarımküre'de ise izotermler daha düzenli, daha düzgün, yani paralellere daha uygun bir uzanış göstermektedirler. Bu farklılığın sebebi ise yine Kuzey Yarımküre'de karaların oranının Güney Yarımküre'ye göre daha fazla olması ve buna bağlı olarak Kuzey Yarımküre'deki sıcaklık dağılışının Güney Yarımküre'ye göre daha düzensiz olmasıdır.